Merhaba arkadaşlar. Bugün yeşile değmek yasak Minecraft'ta. Minecraft ama yeşile değmek yasak. Ve amacım şuradaki kuleyi yağmalamak. O zaman hemen yağmalamaya başlayalım. Ama buradan gitmek için harika şeyler sergileyeceğim. Ve arkadaşlar buraya kadar geldim. Buraya kadar speedrun yapacağım şimdi. Allah. Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle tamam yapalım. Tamam. Tamam. Arkadaşlar ve devam. Siz bekleyin biraz. Arkadaşlar buraya kadar açtık. Ve bu kuledeki elması bulmaya çalışacağız. Amacımız aslında yağmalamak değil. Şu tepedeki elması almaya çalışacağız. Kanalımıza kanalıma abone olacaksınız. Ve arkadaşlar elması alacağız. Burada değil. O zaman altın tıklasın. Arkadaşlar bu altın elmayı bulduk. Video bitti, görüşürüz.